Revit dekoratif e, kapı projemize başlamak için şuradan File New diyerek e, buraya geldik. Template olarak Metric Architectural Template seçip Project ile e, devam ediyoruz. İlk yapacağımız şey e, <clears throat> bence gridleri oluşturmak. E, şöyle bir e, grid çizgisi çekelim. E, bunun adını e, her iki tarafta da gösterelim ve diyelim ki büyük A harfinden e, bir şey olsun. Grid adı. Bir de dik istikamette e, bir grid çekiyoruz. Buna da artık e, bir iki diye devam edeceğiz. <clears throat> Onları şöyle buraya doğru beş tane yapsak yeterli diye düşünüyorum. Ee, ve aslında bunların e, iki taraflı gözükmesini istiyoruz. Onu da şu şekilde sağladıktan sonra bunları bir ortalayalım. <clears throat> Belki bu aşamalar size sıkıcı geliyor olabilir ama temelde e, bunları yapmakta fayda var. E, şimdi e, Align tool'uyla şuradaki e, yere şunu ortalayalım. E, yine aynı aracımızla şunun dikey olanla şunu ortalayalım. Bizim şu mesafemizi ayarlayalım. Bu iki bin kaçtı? iki bin dört yüz seksen beş diye hatırlıyorum. Onu e, geçtik. Şu ikisinin arası da iki bin beş yüzdü. Şimdi dört aksına iki bin dört yüz seksen beş, beş aksına da iki bin beş yüz mesafemizi verdik. <clears throat> Bu aşamadan sonra bize çok yardımcı olacağına inandığımız e, referans plane'leri çekelim. E, Architecture altındadır onlar. Reference plane seçtik. İlk önce şu e, kapılarımız elli milim olacaktı. elli milim olan kapı e, iç ve dış referans plane'lerini bir e, ayarlayalım. Şurası yirmi beş olur.
Bunu alır şuradan mirror yaparız. Kapımızın oturacağı e, referans plane'lerini tarifledik. Bir de ne tarifleyeceğiz? Şöylemesine biraz daha kısa olsun istiyoruz. Şu ölçüyle alakamız kalmadı. Ee, yine reference plane diyoruz. Şöyle iki tane referans plane atalım buraya. Şimdi bu e, kolonlarımız yetmiş santim olacaktı. Demek ki şu üç yüz elli milime ayarlanacak. Diğeri de <clears throat> e, yüze ayarlayalım. Bunları e, aynalayarak devam edelim. Şu şuraya gelir. Aynı şekilde bir de bunun e, yatayı olacak ama yataydan önce şu dikeyleri bir tamamlayalım. Şu iki taneyi seçtik. Kontrol ile şu iki taneyi de seçtik. Copy ile copy ile multiple olmasına e, önem veriyoruz. Şuradan aldık. Şuraya taşıdık. Ortadakini es geçtik. Çünkü ortada kolonumuz yok. Şöyle ve şöyle e, taşıdık. Bir de yataylarımızı, e, yatay reference plane'lerimizi işaretleyelim. Onlar da yine şöyle işaretledik. Mesafelerimizi e, ayarlıyoruz. Şuradan üç yüz elli milim, şu da yüz milim gibi ayarlandı. Okey. Şimdi bunu bir de öbür tarafa e, mirrorlayalım. Bu şekilde e, biz e, <clears throat> gridlerimizi, kolonları oturtturacağımız alanları, kapıyı oturtturacağımız e, referans plane'leri tariflemiş olduk. Burada birazcık e, şeylerle oynamak lazım. E, ne bileyim, bu çok e, büyük bir alan oldu.
Bunu birazcık küçülttük. Hakeza şurada da getirdik, yaklaştırdık. Belki bu kısımlar sizi e, güldürebilir ama gerçek şu ki e, bu aşamayı iyi yaparsak bundan sonra e, bir sürü şeyi e, rahatlıkla e, geçebiliriz. Bazen e, <clears throat> referans plane'leri iyi seçmek gerekiyor. Onun için e, bu referans plane'leri e, adlandırmak da söz konusu olabilir. Mesela e, kanat alt, kanat north, alt demeyelim de buna south diyelim. South'taki alanımız olsun. Ee, diğerlerinde belki e, yine adlandırma yapmak mümkün. Mesela bir tanesinde deneyelim. Ee, bir e, gridinde e, bir olsun. Birebir şu bir gridinde iki olabilir. Uzak çalışınca bazı şeyler kaçıyor. Adlandırmayı yaparken nasıl bir sistem kurarsanız ona göre gidebilir. Bu şekilde diğerlerini de adlandırabilirsiniz. E, referans plane seçerken e, belki de e, e, işimizi çok kolaylaştıracaktır. E, mesela Architecture Ne diyoruz? Set dediğimizde set work plane'de şuradan gelir. E, referans plane bir bölü bir seçerseniz, OK derseniz, e, Elevation East'i açtığınızda sizin o e, referans plane'e e, çalışma alanınızın set edildiğini e, görürsünüz. Bu e, referans plane'lerin adlandırılmasının önemi bu. Ben diğerlerini de adlandırayım. Hatta şunları da adlandırayım. Evet, bu e, adlandırmaları yaptık. E, şimdi e, ölçeğimizi elliye alsak, bir takım ölçüler versek e, fena olmaz diye düşünüyorum. Mesela şu ikisinin arası ne kadarmış? dokuz bin dokuz yüz yetmiş. Şu akslarımızın arası da iki bin dört yüz seksen beş. Kontrol da etmiş oluyoruz böylece. Bir de önemli olan bizim şu kapılar arasındaki mesafemiz bin altı yüz. Ops. Bizim şu kapımızda iki bin otuz beş. Şuradaki bin altı yüz çekmesi lazım. Şurada yine iki bin otuz beş. Aslında şöyle yapabiliriz. Şunu Edit Witness'la alıp şuraya koyduğumuz zaman bu da olur. Okey. Şuradaki kolonlarımızın birinde yine dikeyde ve yatayda ölçü çizgisi oluşturalım. Hatırlamak açısından iyi olur. Şuradan onar santim kaçıyorduk. Kolonumuz yetmiş ve yüz. Şuradan ne yaptık? Aynı şey burada da çıkması lazım. Evet, bu çizgilerimiz de doğru. İsterseniz şu araları da şöylece e, koymak mümkündür. Onu da koyalım.
Planda bu kadar e, şimdilik ölçünün yeterli olduğunu düşünüyorum. Biz e, bu haliyle e, ne yaptık? Yeni bir proje yarattık. İlk önce e, architectural gridlerimizi oluşturduk. Daha sonra reference plane'lerimizi oluşturduk. Çünkü her şey bu temel üzerine ilerleyecektir. E, bu şekilde e, hazırlığımızı yaptık. Bundan sonraki aşamada e, bir tane kolonu e, oluşturmaya başlayacağız. Revit'taşlar.